Kaçak su ile abdest almak ya da boy abdesti almak ve bu abdest ile namaz kılmak caiz midir?
Evet. <clears throat> Şimdi tabii kaçak su ile abdest almak ya da boy abdesti almak elbette caiz değil. Ama böyle bir abdestle namaz kılmak caiz midir değil de namaz kılmak sahih midir diye bir sual gelecek olursa bu namazın sıhhatine etki yapmaz.
Evet.
Çünkü neticede kitaplarımızda geçer, bir insan izinsiz olarak bir araziye girse, yani gasp ettiği bir yer olsa, orada namazını kılsa bu namazın sıhhatine etki değildir.
Evet.
Çünkü harici bir durum. Hakeza işte kaçak diye tabir edilen su kullanması aslında kamuya tahallük eden bir haktır.
Bir hak değil mi?
Bunu yapması caiz değildir, günahtır. Ama neticede bu abdestin sahih olabilmesi için şöyle bir şart yoktur. Suya malik olması gerekir. Mesela bir insan zekat vereceği zaman vereceği zekata malik olması gerekir. Bu zekatın şartlarındandır.
Değil mi?
Ama abdestin şartlarından bir tanesi de abdest alacağı suya malik olması diye bir kural yoktur.
Yok.
Sıhhata yönelik, cevaza yönelikten bahsetmiyorum. Dolayısıyla bu adamın kılacağı namaz sahih olur. Ama caiz midir? El cevap caiz değildir. Hatta ve hatta kaçak su diye tabir edildiği zaman veyahut da işte bunu sadece suya endekslemeyelim, başka bir takım menfaatlenmelere de yönelik olabilir.
Elektrik mesela gibi.
Burada kamuya tahallük etmesi hasebiyle bu bireydeki kul hakkından daha şedittir. Çünkü ben sizin hakkınıza tecavüz ettiğim zaman sizden bir şekilde helallik aldığımda iş bitecektir. Yani benim hakkımın rücu edecek kişi tek şahıstır. Ama ben kamudan bu bağlamda bir şey kaçırdığım zaman orada bir şahıs yoktur. Bütün insanlar vardır. Ve her birinden helallik alma imkanı da zaten kişi için mümkün değildir.
Evet.
O yüzden burada şöyle düşünmeyelim. Yani ben şahıstan almadım, ben devletten kaçırdım. Oysa devlet değil, onu yine neticede bazı özel kurumlar üstlenmiştir. Ve o kaçak söz konusu olduğu zaman onu her ne kadar senden alamasa da o bölgeye kimlere su verdiyse onlardan bunu tahsil edecektir.
Evet.
Yani siz aslında komşunuzdan çalmış oluyorsunuz. İşte kapı komşunuz, yan komşunuz veya sokaktaki dostlarınızdan çalmış oluyorsunuz. Bu bağlamda kamuya tahallük ettiği için her ne kadar namazın sıhhatine etki yapmasa da ama bu işlemin caiz olduğunu demek doğru değildir. Elbette bir Müslümana yakışmaz. Çünkü biz dünyaya sadece dünyamızı yaşamak üzere değil, dünyayı yaşar iken ahireti kazanma gayesiyle geldik.
Tabii.
Dolayısıyla ahiretimizi kaybedecek bir şekilde yaşamak hakikatte bir yaşamak değildir. Buna göre hareket etmek lazım. Yani dünya dediğimiz geçici bir zaman. Yani şöyle düşünün, Kaç nesil üstümüzü tanıyoruz? Bir dedemizi sayarız, belki dedemizin babasını bulabiliriz ama ondan sonrakine gittiğimiz zaman nerede yattığını bile bilmeyiz. İsmini bilmeyiz, cismini bilmeyiz. Oysa onlar da bizim gibi yaşıyorlardı, bizim gibi hayatları vardı. Bizim gibi sahip oluyorlardı, kızıyorlardı, sohbet ediyorlardı, ibadet ediyorlardı. Ama neticede toprağın altında ve şimdilik onlardan bir esame yoktur.
Evet.
Bizler de o hal ile halleneceğiz. Bizim ismimizi en son bilen kimse öldüğü an bizim dünyadaki varlığımız, yokluğumuz müsavi olacaktır. O zaman daha neyin peşindeyiz? Yani neyin gayretindeyiz? Çok varlıklı olsak ya da yok içinde olsak belki biz yani süreçte bir sıkıntı çekeceğiz veya rahat yaşayacağız. Ama neticede toprağın altına gireceğiz. O zaman orası için hazırlık yapmakta fayda vardır. Dünyaya niçin geldik? Bunu iyi mülahaza etmek ve ameliyelerimizi, çalışmalarımızda bu noktada hareket etmekte fayda var. Rabbim bunu hakkıyla anlayabilmeyi de cümlemize nasip etsin. İş işten geçmeden önce inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.